Bir gün, bir gün yanına içki içen biri getirildi peygamberin yanına. Himar adı adamın. Sakalından içki damlıyor. İçmiş, şarap içmiş. Bırakamamış. Hocam Müslüman içki içer mi? İçebilir yani. İçmesin de. Haramdır. İçmiş olabilir ama ya insandır ya. Günah insana, tövbe de insana. Kimseyi kafir ilan etmeyin durup dururken. Belki senin şartların farklı olsaydı sen de düşerdin yani. İçki içen birini getirdiler. Dedi ki söz verdiydin yani içmeyecektin, niye içiyorsun dedi ona. Adam başını önüne eğdi. Utandı peygamber yanında böyle getirilmiş olmaktan. Oradan biri dedi ki Allah sana lanet etsin dedi. Kaç kezdir peygamberin önüne içkili halde getiriliyorsun. Hiç mi utanmadın, tövbe etmedin? Hani söz verdiydin peygambere? Dedi adamın biri. Hazreti Peygamber'in kaşları çatıldı. İçki içeni görünce kaşları çatılmadı. İçki içene lanet edeni görünce kaşları çatıldı. Dedi ki hayır dedi. Evet o bir günah işlemiştir. Ama o adam Allah'ı ve peygamberi biliyor. Beni, bana iman ediyor, Allah'a da iman ediyor. O günaha girdi. Siz kuyuya düşene taş mı atarsınız, ip mi atarsınız? Allah ona rahmet etsin, lanet etmesin dedi. Siz lanet ediciler olmayın diye ifade etti. Bir genç yanına geldi. Sevgili gençler, sevgili anneler, babalar. Genç dilinin veya dudağının ölçüsünü bilmiyordu. Çizgi bilmiyordu yani. Geldi ve Peygamberimize dedi ki Muhammed Aleyhisselam bana müsaade et, zina edeyim dedi. Sahabe-i kiram birdenbire hareketlendi. Peygamberin dostları, Peygamber camisinde böyle bir söz olmaz. Zina, müsaade et de zina edeyim. Herkes birdenbire sinirlenirken sus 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 dediler. Ne yapıyorsun? Terbiyeni takın. Çık buradan. Sakin olun, sakin, sakin olun dedi. Gel evlat, gel bakayım buraya dedi. Gençlerin bu şefkate ihtiyacı var. Gel dedi buraya yanıma. Yanına gelince otur bakayım oğlum dedi. Oturdu. Sen zina etmek için izin mi istiyorsun dedi. Evet ya Resulallah, izin istiyorum dedi. Senin dedi teyzen var mıdır dedi. Vardır efendim. Bir kardeşin var mıdır? Bacın var mıdır? Vardır dedi. Annen var mı dedi. E vardır dedi.
Bunlardan birinin zina etmesi kabulün müdür dedi. Hayır Allah'ın peygamberi. Onlar zina etmesinler dedi. Ama senin zina edeceğin kadın da ya bir teyze ya bir anne ya bir hala değil mi dedi. Kendine hayır diyorsun, başkasına evet diyorsun dedi. Bu doğru mudur? Doğru değil dedi. Evlat, gel seni evlendirelim dedi. Sana iyi bir hanımefendi bulalım. Zina etme, evlen dedi. Tamamdır Allah'ın peygamberi dedi. Sen ne güzel muallimsin, ne güzel öğretmensin dedi. Allah'ım beni bu yanlış şey yapmaktan, yanlış şeyi istemekten muamele eyle dedi. Uzak eyle dedi. Sevgili dostlar, Hazreti Peygamber bir dönemi kapattı, yeni bir dönemi açtı. Ve bir şey söyleyeyim sizlere, bugün şikayet ettik bazı yanlışlıklardan, ahlaksızlıklardan. İsyanımızı hoş görün. Geleceğin dini İslam'dır. Bütün yeryüzünün döneceği şey İslam tevhididir. Şöyle veya böyle dönecekler. Biz görmeyeceğiz, yaşımız el vermeyecek ama belki çok uzak nesillerimiz İslam'ın bütün dünyaya hakim olduğunu ahlakıyla, doğru anlaşıldığı gün ve doğru uygulandığı gün bütün dünyaya hakim olacağını ve yeryüzünün kurtuluş reçetesi olduğunu iman etmenizi, bilmenizi isterim. İslam, İslam geleceğin en parlak dinidir ve Hazreti Muhammed ileride en çok konuşulacak insandır. Bundan emin olunuz efendim. Bu geceye gelince, bu gece Mevlid Kandili. Programımızı dua ve Abdülkadir Hocam'ın Vel Asr suresiyle bitireceğiz inşallah. Bu gece ne yapabiliriz? Efendim bu gece önce tövbe edelim günahlarımızdan dolayı. Hocam günahkar değilim. Günahım var, vardır, vardır. Dedikodu etmişsindir, birinin kalbini kırmışsındır, kaynananla kavga etmişsindir. Kaynana, kana, kaynanaysanız gelinle kavga etmişsinizdir. Birinin kalbini kırmışsındır, bilerek bilmeyerek. Ayşe Hanım'ın perdesi amma da pahalı ama nereden buldu bu parayı? İşte günah. Ufak bir şey yapmışsındır, tövbe et. İki, bu gece bol bol salatü selam getirelim Muhammed Muhtar'a aleyhisselama. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. En kısası bu. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Bu duayı yapalım. Salatü selam getirelim. Bu gece bol bol Kur'an-ı Kerim okuyalım. Peygamberin viladetini, gelişini bununla kutlayalım. Efendim bol bol Kur'an-ı Kerim okuyalım. Hocam Kur'an okumayı bilmiyorum. Kısa sureleri oku. İnna atayna'yı oku. Kul huvallahu ahad'ı oku. Felak oku, Nas oku. Bol bol nafile namazı kılalım. Bol bol kaza namazı kılalım. Tesbih ve zikir çekelim.
Annemizi arayalım hayattaysa, beraber oturmuyorsak babamızı arayalım. Yaşıyorsa ninemizi arayalım. Yaşamıyorsa nineniz, akraban yoksa en çok sevdiğin ve tanıdığın en uzak dostunu ara. De ki dost, hatta Allah'tan uzak olan dostlarını ara. De ki bugün Mevlid Kandili, iki rekat namaz kıl ya Allah için de. Tövbe namazı kılın bu gece. Küsleri barıştırın. Kalbini kırdıklarınızdan helallik isteyin. Kimsenin kalbini kırmamaya çalışın. Affedici olun. Allah affı sever. Affı da yaratır. Kulunun affıyla hareket etmesini ister. Hastaları ziyaret ediniz. Dertlilere deva olmaya gayret ediniz. Efendim bu gece sadaka verin. Hocam param yok. Tebessüm et. Elinde bir böreğin varsa börek ver. Hiçbir şey yapamıyorsan dua et kardeşin için. En makbul dua, bir şey beklemeden kardeşin, uzaktaki kardeşin için yapmış olduğun duadır. Günahsız ağızla yapılan duadır. O duayı ihmal etme. Bu gece kimler affedilmez? Tövbe etmeyerek Allah'a şirk koşmaya devam eden affedilmez. Tövbe etmezse. Efendim harama devam eden, kul hakkını yiyen, zulmeden, haksız olduğu şeyi edinmeye gayret eden, emanete ihanet eden, vefasızlıkta bulunmaya gayret eden, kadınlara zulmeden, işkence eden veya birbirine, birbirini zedelemeye devam edenler tövbe etmedikçe, bakın tövbe etmedikçe yine bu gece içinde af edilmeyecek olanlardandırlar. Allah hiçbirimizi bunlardan efendim eylemesin inşallah. Ee, efendim gecemizin sonuna doğru geliyoruz ama hatimlerin duasını yapalım mı? Hatimlerin kabul duasını yapalım. Cenab-ı Allah dualarımızı kabul eylesin. Tabii ki Rabbim içimizdeki sıkıntıları gidersin inşallah. Kimin ne derdi varsa deva versin inşallah. Borçlulara eda versin o inşallah. Hocam biraz sonra böyle asrı okuyacağız. Onunla e, hitam edeceğiz inşallah. Kısa bir dua yapalım. Efendim amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmain. İlahi ya Rabbi, Rebiülevvel ayının on ikinci gecesindeyiz ki bu Rebiülevvel ayı iki tarafı keskin kılıç gibidir. Çünkü bu ayda peygamber dünyaya geldi ve bu ayda peygamber vefat etti. Bu ay hem mutluluk ayıdır hem de bir burukluktur. sekiz Haziran'da vefat etti. yirmi Nisan'da dünyayı şereflendirdi. Dünyayı şereflendiren Muhammed Mustafa hürmetine duamızı kabul eyle ya Rabbi. Kusurlarımızı affeyle ya Rabbi. Bize merhamet eyle ya Rabbi. Hayatımız boyunca bilerek bilmeyerek kalp kırmışızdır. Bizleri bundan dolayı sorumlu tutma Allah'ım. Birilerini mağdur etmişizdir farkında olmadan belki. Ya Rabbi, o günahlarımız varsa onlardan da bizarız, bizleri affeyle ya Rabbi.
Ya Rabbi başkasına zarar vermemize müsaade etme ya Rabbi. Kur'an-ı Azimüşşan hürmetine, Kur'an'a doğru bakmayı, efendim Kur'an'dan istifade etmeyi, Kur'an'dan e, haz duyabilmeyi hepimize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şirkten bizi uzak eyle ya Rabbi. Kul haklarından uzak eyle ya Rabbi. Yetim başı yemekten uzak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hayvanlara karşı eğer bir kediye, bir köpeğe, başka bir hayvana, bir kuşa bir eziyet etmişsek bundan dolayı bizleri affeyle ya Rabbi. Hayvanları bizlere şefaatçi eyle ya Rabbi. Çocukları bizlere şefaatçi eyle ya Rabbi. Yaşlıları bizlere şefaatçi eyle ya Rabbi. Meleklerin şefaatinden mahrum etme ya Rabbi. Hazreti Muhammed Mustafa'nın şefaatinden mahrum etme ya Rabbi. Ya Rabbi okunmuş olan hatimlerden, bizleri şahit tutmuş, vekil tutmuş olan kardeşlerimizden, okunmuş hatimlerden hasıl olan sevabı evvela Hazreti Muhammed Mustafa Efendimiz'e veriyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Ulaştır ya Rabbi. Sonra yüz yirmi dört bin peygambere ulaştırıyoruz. Ulaştır ya Rabbi. Sonra kim hatmi hangi niyete okumuşsa hatmini o niyete kabul buyur ya Rabbi. Ya Rabbi hastalarımıza şifa ver. Dertlilere deva ver. Borçlulara eda ver. Ya Rabbi Gazze ve Filistin'deki şehitlerimize rahmet eyle. Mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Müslümanları o kadar güçlendir, o kadar güçlendir, o kadar güçlendir ki Müslümanları dünyanın adaletini sağlayan, dengesini koruyan millet haline getir ya Rabbi. Zoru söylüyorum ama zoru sen başartırsın ya Rabbi. Ya Rabbi zalimlerden etme ya Rabbi. Şerlerden uzak eyle ya Rabbi. Hazreti Muhammed Mustafa Efendimizin kereminden uzak etme.